İnşallah 30 Mart geldiğinde biz de sizinle gurur duyuyoruz. İnşallah 30 Mart tarihi geldiğinde Gebeceler'de de değerli kardeşimiz Hüseyin Başkan burada başkanınız olarak sizlere hizmet edecek. AK Parti'nin bir hizmet hükümeti olduğunu son 12 yılda yaptığımız hizmetlerle ispat ettik. Bugün halkımızın geçmiş seçimlere baktığında %50'si artık AK Parti diyordu en son seçimlerde. İnşallah bu seçimlerde de halkımız kahir ekseriyetle belediyelerde AK Parti'yi destekleyecek. Bu hizmet kervanı inşallah bundan sonra da yolunda kararlı bir şekilde devam edecektir.